Hazreti Peygamber'in en büyük mucizelerinden birisi gelecekle ilgili buyurduğu hadisleridir. Kıyametin vukuuna yakın bir dönemde ümmetin durumunu bildirdiği hadislerinde gerek o sıradaki Müslümanların halini, gerekse onları idare edenleri ayrıntılarıyla haber vermişlerdir. Hazreti Enes anlatıyor. Resulullah buyurdu ki, salih amellere yapışınız. Salih amellere yapışınız. Kıyamet kopmazdan önce gece karanlığının parçaları gibi fitneler zuhur edecek. O dönemde kişi mümin olarak sabaha erer de kafir olarak akşama kavuşur. Mümin olarak akşama erer de kafir olarak sabaha ulaşır. Birçok kimseler azıcık bir dünyalık mukabilinde dinlerini satarlar. Resulullah buyurdu ki, şüphesiz benden sonra ümmetimden bir zümre gelecektir. Onlar Kur'an okuyacaklar fakat Kur'an'ın feyzi onların boğazlarından öteye geçemeyecektir. Nitekim onlar okun avı delip geçtiği gibi dinden çıkacaklar. Bir daha da ona dönmeyeceklerdir. İşte bütün insanların ve hayvanların en kötüsü bunlardır. Hazreti Peygamber Müslümanlar arasındaki bu halin onların vatan toprağını müdafalarına da engel olacağını buyurmuştur. Hazreti Sevban anlatıyor. Resulullah buyurdular ki, size çullanmak üzere yabancı kavimlerin tıpkı sofraya üşüşen yiyiciler gibi birbirlerini çağıracağı zaman yakındır. Orada bulunanlardan biri, o gün sayıca azlığımızdan mı diye sordu. Hayır buyurdular. Bilakis o gün siz çoksunuz. Lakin sizler bir selin getirip yığdığı çerçöpler gibi hiçbir ağırlığı olmayan çerçöpler durumunda olacaksınız. Allah düşmanlarınızın kalbinden size karşı korku duygusunu çıkaracak ve sizin kalplerinize zaafı atacak. Zaaf da nedir ey Allah'ın Resulü denildiğinde Hazreti Peygamber dünya sevgisi ve ölüm korkusu buyurmuştur. Bu ahir zaman tablosunda Allah'ın sevgilisinin müjdelediği bir grup da olacaktır. Şu bir gerçek ki ümmetim adına korktuğum en önemli şeylerden biri de dalalete saplanmış yöneticiler ve önderlerdir. Ümmetimden bazı gruplar hak din olan İslam'dan saparak müşriklere katılacaklardır. Kıyamete yakın zamanda deccaller türeyecektir. Bunların sayısı 30 ila 70 civarında olacaktır. Bunların kimi kendini peygamber, kimi de Mesih zannedecektir. Ve lakin ümmetimden bir grup sürekli olarak hak üzere olacaktır. Onlar Allah'ın yardımını göreceklerdir. Allah'ın emri olan kıyamet gelinceye kadar kendilerine ters düşerek Allah'tan ayrılanlar onlara asla zarar veremeyeceklerdir.
Hadislerden anlıyoruz ki ölüm korkusunun, dünya sevgisinin dinden sapmaların arttığı, fitnenin gece karanlığı gibi zuhur ettiği ahir zamanda delalete düşmüş deccal kılıklı yöneticiler ümmeti olduklarından da vahim bir noktaya sürükleyeceklerdir. Allah diğerleri gibi sapmamış ve haktan hiçbir şekilde ayrılmayacak olan bir grupla beraber olmayı nasip etsin. Profesör Doktor Haydar Baş.